Merhaba gençler, bugün sizlerle kaldığımız problemleri son e, videolarıyla videosundan devam ediyoruz. İşçi ve havuz problemleri. Şimdi arkadaşlar güzel sorularım var. ÖSYM'nin soracağı tarzda e, birkaç tane sorum var ve e, problemlerin kurallarını verdikten sonra ilk önce soruları kendiniz çözmeye, daha sonra da çözemediklerinizi videodan e, takip etmeyi size öneririm. İlk önce kanalıma destek için beğeni yorum yapıp abone olan herkese teşekkür ederim. Şimdi e, biz zaten belli yani kural vermeyi çok seven yani, biri değilim ve kuralları da çok bilen biri değilim. Yani kuralı kendiniz oluşturmayı biraz daha öğrenirseniz iyi olur. Şimdi işçi problemlerinde e, bir işçinin bir işin tamamını x günde yaptığında bir günde aslında işin bir bölü x'ini yapıyor. Yani ee, x günde yaptığı toplamda x günde bir işi tamamlıyorsa bir oluyorsa o iş bir günde ise onun 1 bölü x'ini yapmış oluyor. Ve işin bir bölü x'lik kısmını bitirmiş oluyor. Peki a günde de a çarpı yani a her günde bir bölü x'ini yaptığı için a günde a çarpı 1 bölü x'ini yapıyor. a çarpı 1 bölü x 1'e eşit olduğunda ne olmuş oluyor? İşin tamamını yapmış oluyor. İşin tamamını a günde yapmış oluyor. Ee, bu şekilde bunları bulabiliriz. Şimdi, bir işçinin a günde, ikinci işçinin b günde bitirdiği bir işi ikisi birlikte x günde bitiriyorsa, hemen bir günde yaptıkları işi buluyoruz. Birinci işçi bir günde 1 bölü a'sını, ikinci de 1 bölü b'sini yapar bir günde. Peki bu ikisinin yaptığı bir günde toplamış, bu ikisinin toplamının x ile çarpımı 1 oluyorsa, yani işi bitirebiliyorlarsa, bu ikisi x günde bu işi bitirirler. Ve bu ikisi bir günde x yani x gününe bitirdiği için bir günde bu ikisi aslında işin 1 bölü x'lik kısmını bitirmiş oldun arkadaşlar. Burada verildiği gibi. Şimdi bir umut bir işi umut 36 günde bitirebilmektedir. Aynı işi Umut ve Ufuk birlikte 12 günde bitirebildiklerine göre Ufuk'un bu işi tek başına kaç günde bitirebileceğini bulunur. Şimdi bir işi Umut 36 günde bitirebiliyorsa bir günde Umut neyi, kaçını yapar için? 1 bölü 36'sını yapar. Şimdi aynı işi Umut ve Ufuk birlikte 12 günde bitirebiliyorlarsa Peki o zaman bir günde ne kadar iş yapar bu ikisi? 1 bölü 36 yani Umut'un bir günde yaptığı iş artı 1 bölü Ufuk'u da U ile gösteriyorum. 1 bölü Ufuk'un e, bir günde yaptığı iş birlikte 12 günde İşi bitiriyorlarmış. Tamamlıyorlarmış. 1 bölü 12 yapıyorlarmış. O zaman şunu hemen karşı attım. 1 bölü 36 artı u 1 bölü u eşittir. 1 bölü 12 çıktı buradan. Hemen paydalar eşitliyorum. Burayı u ile çarptım. Şurayı 36 ile çarptım. Ne oldu? u artı 36 pay. Payda ise 36 u. Ne oluyor? 1 bölü 1 bölü 12 olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorsunuz. 12 çarpı u artı 36 eşittir 36 u oluyor. Şuradan dağıttığımda 12 u geldi. Karşıya gönderdim bunu. 24 u kaldı karşıda. Bununla bunu çarptım. 12 çarpı 36'ya eşittir. Şu 12'yi karşıya bölüm olarak atarsan 2 u eşittir 36 u eşittir 18 bulundu. O zaman U'yu ben 18 olarak buldum. Bana ne diyor? Ufuk bu işi tek başına kaç günde bitirir? Ufuk bir günde o zaman 1 bölü 18'ini bitirir. 18 günde tamamlar bunu bir yapar. Yani 18 günde işin tamamını bitirir arkadaşlar. Şimdi Emel bir işi tek başına 24 günde. Yağmur ise aynı işi 36 günde yapabilmektedir. Emel 8 gün, yağmur 9 gün çalıştığında işin kaçta kaçını tamamlayacağını bulunuz diyor. Emel bakın tek başına 24 günse bir günde emel 1 bölü 24'ünü yapar. Emel. Direkt bunlar yazıyoruz. Yağmur ise bir günde bir günde yağmur 1 bölü 36'sını yapar. Yağmur. Şimdi emel 8 gün yağmur 9 gün çalıştığında o zaman emelin bir günde çalıştığını 1 bölü 24'ü 8 gün çalıştığı için 8'i çarptım. 8 bölü 24'ünü yapar. Yağmur ise 1 bölü 36 bir günde yaptı. 9 günde 9 bölü 36'sını yapar. Hemen burada bir sadeleşmeye gidiyoruz. 1 bölü 4'ünü yapmış aslında. Bu da buradan 1 bölü 3'ünü. Peki bu ikisini toplarsam 1 bölü 4 artı 1 bölü 3 ikisinin toplamda ne kadar iş yaptığını bulurum. Burayı 3 ile şurayı 4 ile paydaları eşitlersen 3 bölü 12 artı 4 bölü 12 ne yapar? 7 bölü 12. Bu ikisinin 8 gün emel yağmura 9 gün çalışırsa toplamda 7 bölü 12'sini yapmış olur işin. Şimdi diğer bir soruda bir usta 3 günde 8 sehpa, bir çırak 8 günde 4 sehpa yapabilmektedir. Buna göre ikisinin birlikte 220 sehpayı kaç günde yapabileceklerini bulalım. Şimdi baktığım zaman bir sehpanın ya da bir günde kaç sehpa yaptığını burada tamam bir günde bir sehpa yapıyor. 4 günde 4 ise ama burada e, yarım virgüllü şeyler çıkıyor. Ne yapacağım o zaman? Ortak, en küçük katı. Ekok Ekok 3 ile 4. Yani 3 günde ve 4 günde ortak. E, 3 ile 4'ün ortak katı kaç? En küçük ortak katı 12'dir. Peki 12 sayısı yani 12 günü ben sabit baz alacağım. Şimdi bir usta o zaman 12 günde, 3 günde 8 ise, bakın 3 günde 8 sehpa ise 12 günde bu bunun 4 katı doğru bir orantı var. 32 tane sehpa yapacak. 32 sehpa yapar. Peki bir çırak 4 günde 4 sehpa yapıyorsa onu da şurada yapalım. 4 günde 4 yapıyor ise 12 günde e, ne yapar? Bu bunun e, aynısı yani 12 yapar. Bu bunun 3 katı bu da bunun 3 katı olmalı. Bir çırak ise 12 günde 12 sehpa yapmalı. Peki o zaman bu ikisi birlikte çalıştığında, topladığında bir usta ve bir çırak 44 sehpa yapar. Kaç günde bu tabii 12 günde. Benim kaç sehpayı, kaç sehpaya ihtiyacım var? 220. 220'yi 44'e bölüyorum. Bakın kaç kere var? 5 kere var. O zaman bunlar 5 kere 44 tane sehpa yapmalı. Yani 5 kere 12 gün geçmeli. 5 çarpı 12'den 60 günde ikisi birlikte 220 tane sehpa yapacaklardır diyebiliriz. Şimdi bir işi senem 12 gün, sinem ona 18 gün ve öykü 36 günde bitirebiliyor. Üçü beraber işe başladıktan 2 gün sonra senem, başlangıçtan 3 gün sonra sinem işten ayrılıyor. Öykünün kalan işi tek başına kaç günde bitirebileceğini bulunur. Şimdi senem bir günde senem bir günde 1 bölü 12 kadar asını yapar. Sinem 1 bölü 18'ini öykü 1 bölü 36'sını. Şimdi bakın ilk 2 gün hepsi birlikte çalışmış. O zaman 1 bölü 12 artı 1 bölü 18 artı 1 bölü 36 birlikte bir günde kaç yapıyorlar bunlar o zaman? Burayı 2 ile paydaları eşitliyorum. Burayı da 3 ile çarparsam ne olur? 3 bölü 36 artı 2 bölü 36 artı 1 bölü 36. Ne yaptı? 6 bölü 36 bunların bir günde birlikte yaptıkları işin oranı. Şimdi 2 günde o zaman bunlar 2 çarpı 6 bölü 36'dan 12 bölü 36'sını bitirdiler 2 günde. Daha sonra buradan kim ayrılmış? Senem. Senem 1 bölün 2 idi. Şu gitti. Senem gittikten sonra birlikte yani başlangıçtan 3 gün sonra da sinem ayrılacağına göre 2 gün geçmişti. 1 gün daha. Sinem ve öykü birlikte çalıştı. 1 bölü 18 ile 1 bölü 36 birlikte çalıştı. O zaman hemen şuraya 2 ile paydalar eşitledim. 2 bölü 36 artı 1 bölü 36'dan birlikte ikisi 3 bölü 36 bir günde yaparlar ve bir gün çalıştılar. O zaman bunu da getir yanına ekle. Ne yaptı? 15 bölü 36 yaptı şu ikisinden. Şimdi öykü kalan işi tek başına kaç günde yapabilir, bitirebilir? Şimdi bakın 36'nın 15 bölü 36'sı bitti işin. O zaman iş tamamı birken yani 36 bölü 36 iken 15 bölü 36'sı biterse 21 bölü 36 kalır. Değil mi? 15 şuradan çıkardığımızı düşünelim. Onu yazmadım. Şimdi öykü 36 günde bitirebiliyordu ve bir günde 1 bölü 36'sını yapıyordu. O zaman 21 bölü 36'yı öykü 1 bölü 36 ile kaç günde yapar? 21 günde. 21 gün 1 bölü 36 yaparak kalan işi tamamlar. 21 gün olarak kalan işi öykünün bitirebileceği süreyi toplamda bulmuş olduk. Şimdi böyle sorularda ise filiz bir işin 3 bölü 4'ünü 6 gün, sedef ise aynı işin 2 bölü 3'ünü 8 günde tamamlamaktadır. Filiz çalışma hızını 2 kat, katına çıkarıp sedef çalışma hızını yarıya indirir ise birlikte 3 günde aynı işin ne kadarını yapabileceklerini bulalım. Şimdi bizde oran verildiğinde biz bunların 3 bölü 4'ü veya 2 bölü 3'ünü tama çevirelim. Yani işin tamamını ne kadar da bitirir? Şimdi 3 bölü 4'ünü Filiz 6 günde bitiriyor ise 4 bölü 4'ünü yani buradan buraya nedir aslında? 1 bölü 3'ü kadar artmış. Bunun 1 bölü 3'ü neydi? 2 idi. Bunun kadar artarsa 8. O zaman Filiz 8 günde bitirir hepsini. Şimdi aynı işi Sedef 2 bölü 3'ünü 8 günde bitirirse 3 bölü 3'ünü yani yarısı kadar artmış değil mi? 1 bölü 3 kadar artmış. Bunun yarısı 4 o kadar artarsa 12 olacaktır. 12 günde bitirir diyoruz. Şimdi Sedef de şuraya yazalım. Sedef de 12 günde bitiriyor. Şimdi bize diyor ki Filiz çalışma hızını 2 katına çıkarırsa bakın Filiz x hızında çalıştığında 8 günde 1'e tamamlıyorsa şimdi Filiz çalışma hızını 2x yaparsa bakın şuraya kaç kalacak? Yani 8x'in 1 olduğunu düşünürsek bakın buraya 4x 1 olur değil mi? Yani 8x birbirine eşit olur. Yani süre hızla ters orantılı. Hızı 2'ye çıkarırsam süreyi de yarıya düşürmem lazım. 4 güne düşer o zaman Filiz'in yapma e, süresi. Sedef çalışma hızını yarıya indirir ise Sedef'in çalışma hızı Y olsun Y ile 12 günde bir işi tamamlayabilirken e, Y bölü 2 ile kaç günde bitirir? 12 Y'nin bir olduğunu düşünsek 24 günde birini bitirir. O zaman bakın burada da aynı ters orantı, e, ters orantı var. Bu yarı azaldıysa bu iki katına çıkacaktır. Şunu siliyorum. 24 günde bitirir Sedef'te. Yeni hızlarıyla tabii. Şimdi ikisi birlikte 3 günde aynı işin ne kadarını yapabilirler? Peki Filiz yeni hızıyla 1 günde 1 bölü 4'ünü yapar. Artı Sedef 1 günde 1 bölü 24'ünü yeni hızıyla yapar. Şimdi şurayı 6 ile paydalar eşitlediğim zaman 6 bölü 24 artı 1 bölü 24 ne yaptı? 7 bölü 24 yaptı. Tabi bu bir günde. 3 günde ne yapar? Bunu 3 ile çarparsın. 21 21 bölü 24'ünü bulmuş oluruz. Et her tarafı ne yapalım? 3'e bölelim. 7 bölü 8'ini 3 günde bitirir. Bu ikisi birlikte yeni hızlarıyla tabii. Bu da güzel bir soruydu arkadaşlar. Şimdi havuz problemlerine geçtiğimizde neden hocam iş değil havuz aynen aynı, aynı, aynı e, videoda bulunuyor derseniz mantık aynı mantık. Hız var yine. Yine 1 saatte 1 bölü x'i olarak alıyoruz. Yani değişen bir şey mantık aynı olduğu için bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bir havuzu bir musluk x saatte doldurur ise 1 saatte 1 bölü x'ini doldurur. A saatte de ona a ile çarpıyoruz. Yani a bölü x'ini doldurur. Şimdi bir musluk a saatte, birinci musluk a saatte, ikinci musluk b saatte doldurduğu bir havuzu ikisi birlikte x saatte dolduruyorsa bu durum 1 bölü a artı 1 bölü b yani 1 saatte ikisinin toplamda doldurduğunu x ile çarpıyorum. Çünkü x saatte tamamını dolduruyor. 1'e eşit oluyor. Buradan düzenlediğimiz zaman şu X karşıya atarsak 1 bölü a artı b 1 bölü x'i yani bu x'i 1 saatte 1 bölü x'ini x saatte kompleksini doldurduğunu varsaydığımızda 1 bölü x'ini doldurmuş oluyor. Şimdi bir havuzu üstteki iki musluk sırasıyla a ve b saatte doldururken dipteki 3. musluk yani c musluğu eee C saatte boşaltsın. 3'ü birden aynı anda açıldığında boş havuz X saatte doluyorsa bakın. Bunlar artı artı getirir. Çünkü doldurdukları için. Bu da boşalttığı için eksi. Peki bu 1 saatte 1 bölü A artı. Bu 1 saatte toplamda bir B saatte bir A saatte olduğunu varsayıyorum. 1 bölü B getirir. Peki şu da eksiltir buradan. 1 bölü C kadar. 1 saatte komple bu. Peki bunlar x saatte paranteze alırsan 1 yani doldurur ise toplam hepsini. Burada ne oluyor? 1 bölü yani 1 saatte de şunu karşıya attığında 1 bölü x'ini doldurmuş oluyor. Umarım anlaşılmıştır. Burayı tam anlamıyla anlayan birisi kolay kolay her soruyu çözebilecek seviyededir diyorum. Şimdi örneğimizde A ve B muskuları boş bir havuzu sırası ile 12 18 saatte doldururken Havuzun altında bulunan C musluğu dolu havuzu 36 saatte boşaltmakta. Yukarıdaki gibi aynı şekil. Şuradan bir A musluğu var, şuradan bir B musluğu var, şurada bir C musluğu var. Şimdi A 12, B 18, C de 36 saatte boşaltıyor. 3 musluk aynı anda açıldığında boş havuz kaç saatte dolar? Şimdi A artı getirecek, B de artı getirecek, C eksi götürecek. Yani eksi yapacak, boşaltacak çünkü. A 1 saatte 1 bölü 12 doldurur. Değil mi? B de 1 saatte bunu topluyorum tabi. 1 bölü 18 doldurur. C de 1 saatte 1 bölü 36'sını boşalttı. Ne yapar şimdi? Şurayı 3 ile şurayı 2 ile payda eşitledim. 3 bölü 36 artı 2 bölü 36 eksi 1 bölü 36 buldum. Şuradan bir 5, şuradan da 1'i gitti. 4 bölü 36. 1 saatte bu üçünün toplam havuza katkısı oran olarak. Peki 4 bölü 36 bir saatte ise ilk saatte bunun 1 olmasını yani tamamının dolmasını istiyor isem bu 36 bölü 4'tür. Değil mi? Buraya 36 bölü 4'ü çarparsam 1 olur. Bu da 36'yı 4'e bölürsem 9'a eşittir diyoruz. Ve geldik. Aynı sorunun buradaki bir farklı formatı. tabii dikkat etmemiz ve soruyu iyi okumamız en önemli çözüm yolu. 800 litrelik bir havuzu A musluğu 12 saat, B musluğu 16 saatte dolduruyor. Havuzun dibindeki C musluğu dolu havuzu 24 saatte boşaltıyor. Havuz boş iken 3 musluk birlikte açıldığında havuz dolana kadar C musluğunun kaç litre su boşaltacağını bulalım. Böyle durumlarda havuzu bir çizip bakalım. Şimdi A musluğu gene burada. A musluğu 12 saatte doldursun. Şuradan bir B musluğu 16 saatte doldursun. Ve C musluğu havuzu 24 saatte. Şurada bir C musluğu var. 24 saatte boşalttı. Havuz boş iken 3 musluk birlikte açıldığında havuz dolana kadar C musluğunun kaç litre su boşaltacağını bulalım. Şimdi arkadaşlar. Abi burada 800 litre. Şimdi 1 saatte bu 1 bölü 12 kadarasını doldurur. Bu 1 bölü 16 kadarsını doldurur ama şu da 1 bölü 24 kadarsını boşaltır. Bunların hepsini 48'de sabitleyebilirim, yani 48'de eşitleyebilirim. Şurayı 2 ile, şurayı 3 ile, şurayı da 4 ile çarparsam 4 bölü 48 artı 3 bölü 48 eksi 2 bölü 48 ne yapar? 4, 3 daha 7, 2 çıkarsam 5 bölü 48. Yani bunlar 1 saatte. 3'ü birlikte 5 bölü 48'ini doldurur. Şimdi 5 bölü 48'ini x saatte 1 yapsın. Yani tamamen doldurması 1 demek. Değil mi arkadaşlar? Peki 1 yapması için x'in buradan 48 bölü 5 olması lazım. O zaman 48 bölü 5 saatte tam bir saat çıkmıyor. E, havuz komple dolar diyoruz. Şimdi bizden ne sormuştu? C'nin Kaç litre su boşalttır bu sürede? Bakın. Şurada küçük bir doğru orantı yapıyorum. 800 litre baştaki hacmi 24 saatte boşaltan bir musluk. 48 bölü 5 saatte x litre boşaltsın. Benim aradığım x. İçler dışlar yapıyorum. Onu da şuraya yazayım. 800 çarpı 48 bölü 5 eşittir 24 x. 5 bunu sadeleştirir. 16 bir de 0, 160. 24'ü bölüm olarak şuraya yanına attım. Bu da şu 48'i böldü. 2 yaptı. Yani 320 eşittir x. 320 litre akıtır bu musluk. 5 bölü. 48 bölü 5 saat. Bu kadar basit. Şimdi geldik. Doğru bir soruya. Mantığını anlamamız lazım. Şimdi şekildeki gibi bir depoda depoya 3 musluk yerleştiriliyor. A musluğu depoya tek başına 6 saatte dolduruyor. C musluğu e, tek başına 12 saatte boşaltıyor. B musluğu da kendi seviyesine kadar olan kısmı tek başına 12 saatte boşaltıyor. Yani şu 3 haşı 3 haş uzunluğunu 12 saatte boşaltıyormuş. Diğerlerini 4 haşa göre hesapladık. Çünkü komple havuz. Şimdi onu bir dönüşüm yapacağız. Şimdi bize diyor ki 3 musluk aynı anda açıldığında boş deponun kaç saatte dolacağını bulunuz. Şimdi A musluğu 6 saatte dolduruyor artı C musluğu ise eksi 12 saatte boşaltıyor. Eksiyi o yüzden attım. 12 saat değil. Şöyle ayıralım. Şimdi burası bakın 3 haşı 3 haşı B musluğu 12 saatte boşaltır ise 4 haşı yani top toplam havuzun hepsini doğru bir orantı bu bunun bir bölüçünün toplamı ile yani bir 3'ünü yani haşı toplarsa bunun da bir 3'ü nedir 4'tür bunun üstüne toplarsa 16 saat bunun kapasitesi eksi 16 ya eksiyi başa yazmayalım 16 saat de yani 16 saatte buranın hepsini boşaltabilecek bir kapasiteye sahip bu şimdi musluğun ben Şimdi şuraya kadar olan kısmı bir ayrı hesaplamam lazım. Çünkü dolacak burası ilk başta B buraya etki etmiyor. Bu dolduracak bu da buradan boşaltacak. Daha sonra 3 bölü 4'ünü de farklı hesaplamam lazım. Şimdi ben toplam hepsini bir olarak yani doldurduğumda bir hesap ediyordum. Peki şu kısım nedir buranın? Yüksekliğe bakalım. 1 bölü 4'üdür. H bölü 4H'dir. 1 bölü 4'üdür havuzun. Çünkü eni eşit her yerde. Şimdi bu 12 saatte boşaltıyor ve bu 6 saatte dolduruyorsa A musluğu 1 saatte 1 bölü 6 dolduracak. C musluğu 1 bölü 12 boşaltacak. 1 saatte ikisi sadece şu kısmı 1 bölü 4. Şimdi şurayı 2 ile çarparsam toplama yaparsam 2 bölü 12 eksi 1 bölü 12'den 1 bölü 12 çarpı bilmiyorum süreyi. T bir zamanında 1 bölü 4'ünü doldurması. Peki 1 bölü 4'ü t 1 kaç olursa 12'nin 1 bölü 4'ü 3 olur değil mi? t 1 o zaman 3 saatte şurayı bir kere doldurdu bu 2 musluk. Bunu bir kere buldum. Geriye kalan şu kısmı 3'ü birlikte. Yani 6, 12, 16. Yani şöyle. 1 bölü 6 dolduracak. 1 bölü 12 boşaltacak. 1 bölü 16 da boşaltacak. Çünkü 1 bir, bir saatteki boşaltım hızlarıyla bir denklem kuruyoruz. Şimdi şunu hemen 6, 12, 16'yı kaçta sabitleyebilirim? 48'i görüyorum. 48'e 3 diyelim şuraya. Şurayı 4 diyelim. Şuraya da 8 diyelim. Ne yaptı? 8 bölü 48 eksi 4 bölü 48 eksi 3 bölü 48. Ne yapar buradan? 1 bölü 48 yap. O zaman bu 3 musluk 1 saatte 1 bölü 48'ini dolduruyor. Tabii ki 3 haşı doldurmaz. Yani 3 haşı hesaplayacağız. X saatte ya da T2 saatte 3 bölü 4'ünü doldurmasını isterim ki 1 bölü 4'ü zaten doldu. Toplam ikisi 1 olacak ve toplam havuzun hepsi dolmuş olacak. Peki 3 bölü 4'ü t2 ne olursa bunu 4'e bölersem 12 3 ile çarparsam şu yukarının 36 olması lazım ki 3 bölü 4 oranını yakalamış olayım. Peki 3 bölü 4 oranı 36 saatte burada yakalanıyorsa t2 de 36 saat sürer. Bura biraz yavaş dolar. Çünkü çok büyük bir alan ve bu musluk aynı zamanda boşaltmaya başladı. Yani 3 saatte 36 saatten 39 saatte toplam bu havuz dolar bu şekilde diyoruz arkadaşlar. Ve son olarak nehirde hareket problemleri A noktasından B noktasına akıntı yönünde giderken akıntının hızı VA, yüzücü ya da nesnenin hızı VY olsun. V hızı akıntıyı arkasına alırsa, yani şöyle bir V yüzücü hızı var. Akıntı şu şekilde olursa ve akıntı derim buna. Fizikle matematiğin karışımı. Bu ikisinin toplamından yüzücünün hızı vy artı va'dır. Yani suyun hızını da arkasına alır, birleşir. Ama yüzücü buna şöyle karşı şekilde vy olarak yüzer ise bu hızı, bunun buraya hızı vy eksi vy eksi va'dır. Akıntının hızını bundan eksiklememiz lazım. Peki yüzücünün hızı akıntıdan küçük ise Yüzücü ters yöne gider. Yani böyle yüzse de su on alır bu şekilde götürür. Burada da ondan bahsetmiş. Gördüğünüz gibi şimdi bir tekne akıntıya karşı 18 dakika gidebildiği mesafeyi akıntı yönünde 12 dakikada gittiğine göre teknenin hızı akıntı hızına oranı. Şimdi bir tane x nehiri olsun. V yüzücü burada akıntının hızını akıntının hızını böyle yüzücüyü de böyle. Şimdi yüzücü artı akıntı da yani yüzücü artı akıntı hızında yüzücü artı akıntı hızı çarpı bu hızda toplam hız oluyor. Kaç dakikada gidiyor? 12 dakikada gidiyor. Çünkü akıntı da yanında daha kısa sürecek. Geri burayı dönüşünde yüzücü hızından akıntıyı çıkaracak. Çünkü akıntı onu ters tarafta sürükleyecek bir kuvvet uyguluyor ona. Y eksi akıntı hızıyla Y eksi akıntı hızıyla kaç dakika sürüyormuş? 18 dakika aslında x yoluna eşittir. Yani hız çarpı zaman nedir? Alınan yolu verir bize. Şimdi o zaman ben buna 18 şuraya da 12 diyebilirim hızına. Çünkü bakın 12, 18 çarpımlar eşit. O zaman yüzücü artı akıntının hızı 18. Yüzücü eksi akıntının hızı 12. Taraf tarafa topla. iki bilinmeyeni Birinci dereceden bir denklem oluştu. 2 y eşittir 30. Yüzücü 15 hızındaysa şuraya 15 yazarsan akıntı 18 yaparsa akıntı buradan 3 olarak bulunur. Peki akıntıyı bu şekilde buldum. Buna göre diyor ki teknenin hızının akıntının hızına oranı. Tekne aslında yüzücü olarak aldık biz burada tekneyi. Yüzücünün hızının akıntının hızına oranı. 15'in 3'e oranı ne yapar? 5 yapacaktır. Buradan bu şekilde diyoruz. Arkadaşlar, sorular bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi unutmayın ve bizi birilerine önererek daha çok fazla insanlara yardımcı olmamıza sebep olabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.